Namas Manastırı. Efsaneye göre on ikinci yüzyılda Namas adlı bir Hristiyan aziz vergilerini ödemeyi reddetmiştir. Askerler Namas'ı yakalayıp cezalandırılması için kente getirirken karşısına bir kuzuyu parçalamaya hazırlanan bir aslan çıkmış. Askerlerin korkulu bakışları arasında Namas, kuzuyu vahşi hayvanın pençeleri arasında kurtararak kollarına almış ve aslana binerek yola devam etmiş. Kente de böyle girmiştir. Namas'ı bu halini gören Bizans yetkilileri çok etkilenmişler ve onu ölene kadar vergiden muaf tutmaya karar vermişler. O günden sonra Said Namas vergiden kaçanları azizi olarak tanınmış. Adada Said Namas'a adanmış on dört kilise olduğu ileri sürülmektedir. Bunlardan bir tanesi olan Güzelyurt'taki Said Namas Manastırı on sekizinci yüzyıldan kalmadır. Yan taraftaki girişler ve sütunlar Lüzinyanlar döneminde inşa edilen Gotik kiliseden kalmadır. Bu Gotik kilisede de Bizans kilisesi kalıntıları üzerine yapılmıştır. Said Namas'ın mezarının başlangıçtan beri aynı yerde olduğu sanılmaktadır. İkonostasisin mermeri olan alt kısmı incir, üzüm, meşe palamudu figürleri ve bazı ve bir zamanlar renkli aramalar taşıyan Venedik kalkanlarıyla benzerlidir. Ağaçtan yapılmış boyalı üst kısmı on altıncı yüzyıl oymacılık sanatının eşsiz örneklerinden biridir.
Said Namas'ın mermer lahdinden zaman zaman göz ve kulak hastalıklarını iyileştiren bir sıvının aktığı ileri sürülmektedir. Denize serpilen birkaç damlasının da fırtınaları dindirdiğine inanılmaktadır. Bu manastırda günümüzde hala yılda iki defa Hristiyanlar gelip ayin yapıyorlar. Yine camilerimiz, camilerimizdeki gibi bayanlar yine üst tarafta, onların oturacak yerleri. Aziz Namas. Rivayetteki gibi aslan üzerinde. Manastırımızın dıştan görünümü.